Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahul azim ve bellana rasuluhun nebiyyühül haşimiyyül kerim. Çok değerli kardeşlerim, bugün cenneti isteyen bir müminin yolculuğu sohbetinde Kur'an-ı Kerim'in en kısa surelerinden olan İhlas Suresinin her bir ayetinin birbirini gerektirmesi açısından bir tefsirini, bir yorumunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi İhlas Suresi Mekke'de nazil olmuş olup 4 ayettir. İlk vahyedilen surelerden biri olan bu surenin adını konusundan alır. Kur'an'ın hulasası ve halis tevhidi ortaya koyması ile İhlas adı verilmiştir bu sureye. Bu sure şirkin her çeşidini pek özlü bir şekilde reddetmektedir. Surenin mealini kısaca arz edecek olursak, Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki o Allah bir tektir. Allah eksiksiz samettir. Yani bütün varlıklar ona muhtaç fakat o hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğurmadı ve doğrulmadı. Onun bir dengi, bir eşi, bir benzeri de olmadı. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, İhlas Suresi ve İhlas kelimesi hakkında kısa bir açıklamada bulunacak olursak, sözlük anlamı itibariyle İhlas bir şeye halis, katıksız bir şekilde muhatap olma anlamını taşır. Özel kullanımı itibariyle ihlas, insanın kulluğunda, ibadetinde, Cenab-ı Hakk'ın emir ve istek ve ihsanlarının dışında her şeye karşı kapanması, vazife ve sorumluluklarını o Rabbimiz emrettiği için yerine getirmesi, yerine getirirken de onun rızasını, hoşnutluğunu hedeflemesi demektir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bu husus şu şekilde ifade edilir. Gafir ve Beyyine surelerinde siz ibadeti gönülden ve yalnız Allah'a yaparak ona dua edin denilmektedir. Bu noktada kula yakışan şey Allah'ın zamanın ve mekanın her an ve her noktasında hazır ve nazır olduğunu düşünüp onun huzurunda ondan başkasının teveccühünü, iltifatını veya isteklerine cevap vermesini aramamasıdır. Çünkü Allah her yerde kudretiyle, ilmiyle, isimleriyle, sıfatlarıyla hazır ve nazırdır. Kulunun her söylediğini işitir, her yaptığını bilir, hatta kalbinden geçen her şeyden haberdardır. Zira onun huzurunda başkalarına bakmak, başkalarından medet aramak, yardım dilemek o huzurun edebine muhaliftir, zıttır. İşte ihlasın en özlü özeti budur. Eğer örnek verecek olursak, hastalar şifayı ilaçtan, doktordan değil, her şeyi yaratan, şifayı da yaratan Allah'tan bilmeli, kabullenmelidir. Elmayı ağaçtan değil, ağacı da elmayı da yaratan Allah'tan bilmek gerekir. Çocuğu yaratan annenin ya da babanın ya da her ikisinin müşterek olması değil, anne vasıtasıyla o çocuğu yaratıp dünyaya getirenin Allah olduğuna inanmak, gözünü, kulağını, elini, ayağını, dilini, dudağını bebeğinin Allah tarafından yaratıldığını kabul etmektir. Bu anlatılanlar ışığından bakılırsa ihlasın zıttının şirk olduğu görülür. Çünkü ihlas, uluhiyet ve rububiyet sıfatlarını sadece onların hakiki sahibi olan Allah'a teslim etmeyi gerektirir. Şirkte ise bu rububiyet ve uluhiyete başka ortaklar koşulmaktadır. Safi iman, hakiki iman böylece bulanıklaştırılmaktadır. Şöyle ki, İhlas yalnız Allah'ın rızasını gaye edinmeyi gerektirir. Şirk ise riya, gösteriş, menfaat gibi görüntüler altında başkalarının rızasını, hoşnutluğunu arattırır. İhlas yalnızca onu, yani Cenab-ı Hakk'ı sevmeyi, başka her şeyi ise, yani evini, arabasını, çocuklarını, eşini, annesini, babasını onun namına, Allah namına sevmeyi gerektirir. Onun namına olmaksızın fani ve zail yok olucu şeylerin bizzati kendilerinden ötürü sevilmesi bu kutsi mukaddes sevgiyi, Allah sevgisini bulandırır. Bu bakımdan insan ya ihlas halinde bulunur veya belki farkında bile olmadığı gizli açık şirklere bulaşır, Allah korusun. Şirk Ki iman etmiş bir insanın karşısına da en tehlikeli bir haldir. Şirk insan için en büyük düşman, en büyük tehlike, en büyük handikaptır. Küfre, isyana, inkara uzanan tüm yolculuklar şirk durağında başlar. Tekrar ediyorum. İnsanları küfre, isyana, inkara, ahlaksızlığa ulaştıran bütün yolculuklar Allah'a eş, ortak koşma, şirk durağından başlar. İşte İhlas Suresi zahiren ihlasa dair tek bir kelime taşımıyor olsa bile, çünkü surede ihlas kelimesi geçmiyor, bize ihlasın reçetesini sunmaktadır. Öyle ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam surenin bu önemine binaen İhlas suresini 3 kez okuyanın bütünüyle Kur'an'ı okumuş gibi sevaba erişeceğini bildirmektedir Buhari'deki bir hadis-i şeriflerinde. Böylelikle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir bakıma bu surenin Kur'an'ın arz ettiği umumi dersin çekirdeği hükmünde olduğuna dikkatimizi çekmiştir. Değerli dostlar, şimdi de surenin içerdiği isim ve cümlelerin birbirlerini gerektirmesi açısından yorumuna geçecek olursak, Kul huvallahu, de ki o Allah diye başlayan surede Yüce Allah ilk önce Kul huvallahu ehad ismiyle, ehad ismiyle tanıtılır. Ehad tek olan demektir. Zahiren vahid bir olan ismiyle aynı anlamı taşıyor gibi görünse de ehadle vahid, ama ikisinin arasında ince bir nüans vardır. Vahid ismi her şeyi yaratan Allah olduğunu ifade ederken, Ehad ismi her bir şeyi onda gözüken tüm özellikleriyle beraber yaratanın Allah olduğuna işaret etmektedir. Her bir varlığı, tekrar ediyorum, bütün özellikleriyle yaratanın Allah olduğunu ifade eder Kul huvallahu ehad cümlesi. Bu bakımdan Ehad ismi can alıcı bir öneme sahiptir. Çünkü her şeyi yaratan Allah'tır diyen insanın aklı bütün o şeyleri birden kuşatamaz. O genel hüküm içerisinde gözünden ve dikkatinden kaçan şeyler olur. İşte dikkatten kaçan bu şeylerin belki farkında bile olmaksızın insanın kendisi de buna dahil olmak üzere sebeplere, tabiata, doğaya, tesadüfe havale edilmesi mümkündür. Bu imkanı kullanan şeytan bizi nefisle de işbirliği yaparak Nefis yahut esbab, sebepler şirkine düşürür. Oysa Ehad ismi her bir şeye doğrudan doğruya Allah adına bakmayı gerektirir. Tabir yerinde ise değerli dostlar, değerli kardeşlerim, sadece kainat fuarının girişine burası Allah'ın mülküdür, bu fuarda teşhir edilen, satılan, görülen her varlığı yaratan Allah'tır diye genel bir yazı yazmakla yetinmeyip, kainat isimli fuarın içindeki her bir şeyin üzerine tek tek bu Allah'ın mülküdür damgasını vurur. Kul huvallahu ahad. Her bir şeyi onun namına okutturur ve kullandırır. Birincisi durumda, yani sadece genel anlamda varlığı yaratanın Allah olduğunu bilme durumunda bu ilahi fuarın içinden şeytanın nefis ve esbab hesabına, sebepler adına hırsızlık yapması mümkündür. İnsanı yanlış yollara saptırması imkan dahilindedir. Güzel bir yemeğin yaratıcısının haşa aşçı olduğunu insana söylettirmesi gibi. Hayır, aşçı vesile kılınarak o yemeği ve yemekteki malzemeleri yaratan Allah'tır. Aşçı tabiri caizse parçaları birleştirerek montajcı durumundadır. O nimetin aslını, özelliğini, yağını, malzemesini, tuzunu, şekerini, ununu vesairesini, kısacası her şeyini yaratan Allah'tır. Allah'ın mülkü, icraatı sebeplere veya başka şeylere verilerek farkında olunmadan tevhidden Allah korusun insan sapabilir. İkincisinde, yani Kul huvallahu ahad diyerek her bir şeyi, elmayı da yaratan Allah'tır, muzu da yaratan Allah'tır, tarhanayı yaratan Allah'tır, yediğimiz kuzu etini, kuzuyu da yaratan Allah'tır. Bu yemeği yapan aşçıyı yaratan, ona göz, kulak, el, ayak, dil, dudak, akıl, mantık, zeka veren, bu nimetleri de ona yaratıp veren Allah'tır cümlesi, inancı, teslimiyetinde böyle bir şirk imkansızdır. Bu yüzden şirkten uzak olmanın, dolayısıyla ihlasa yaklaşmanın yegane yolu her şeye Ehad isminin dürbünüyle bakmaktan geçer. İşte yüce yaratıcımız Rabbimiz bu surenin ilk ayetinde kendisi için Kul huvallahu ehad, O Allah ehaddir buyurarak bize ihlasın ilk şartını öğretir. Yani her şeyi yaratan Allah'tır gibi genel bir kabulün şirkten uzak durmak için yeterli olmadığı açıkça belirtilir. Şu halde ihlasın elde edilmesi ehadiyetin gerektirdiği şuuru yakalamakla mümkün olur. Yani varlığın yaratılışının ondan olduğunu bilmenin yanında bunları idare eden, işleten, yaşatan, terbiye edenin de başka hiçbir varlığın eli karışmadan yalnızca sadece Allah'la, onunla olabileceğini kabul etmekle mümkündür. Yani yaratılışta Allah'ın eşi benzeri olmadığı gibi onun icraatında da eşi, ortağı, yardımcısı yoktur. Daha açık bir ifadeyle toprağı yaratan da Allah'tır, çekirdeği yaratan da Allah'tır. O çekirdeğin ağaç fidan haline, ağaç haline gelmesinde kullanılan toprak, su, hava, ısıyı da yaratan Allah'tır. O toprağı işleyen bahçıvanı da yaratan Allah. Onun ellerini, ayaklarını, gözlerini, dilini, dudağını, beynini de yaratan Allah'tır. İşte Kul huvallahu ehad, ehad kelimesi bize bunu hatırlatmaktadır. Değerli kardeşlerim, surenin ikinci ayetinde ise Allah Celle Celaluhu Kul huvallahu ehad, Allahu samet, Samet ismiyle tanıtılıyor. Bilindiği gibi bu isim her şey ona, Allah'a muhtaç ama o hiçbir şeye muhtaç değil anlamındadır. Samet ismi bir bakıma Ehad isminin kaçınılmaz bir sonucudur. Şöyle ki, Ehad isminin penceresiyle her bir şeydeki tüm özelliklerin onun isimlerinin bir tecellisi olduğunu, ona Allah'a ait olduğunu, ondan geldiğini ve onu tanıttığını gören birisi ister istemez Samet ismine ulaşacaktır. Madem ki her bir şey ancak onun ile vardır, o halde her şey ona muhtaçtır. O olmadan hiçbir şey var olamaz, o ise hiçbir şeye muhtaç değildir. Bu bakımdan Allah ehaddir diyen birisi kat'i surette Allah samettir diyecektir. Bunu derken Allah'ı mutlak isim ve sıfatları ile tanımanın yanı sıra kendisinin ve bütün eşyanın temelde zatında aciz ve muhtaç olduğunu da kabullenmiş olacaktır. İşte ene benlik ve esbab sebepler şirkinden uzak durmanın ve tam bir ihlas içinde olabilmenin vazgeçilmez ikinci şartı da budur. Yani Allahu Samet, Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmadığını fakat her şeyin var olmak ve varlığını devam ettirmek için ona ihtiyacının olduğunu kabullenip ilan etmektir. Değerli kardeşlerim, 3. ayet ise Allah için Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulettir. Yani o doğmamış ve doğurmamıştır. Daha genel bir ifadesiyle Allah ne bir başka şeyden doğmuş, kopmuş bir varlıktır, ne de şu görünen mevcudat ondan doğmuş, ayrılmış bir şeydir. Demek ki doğurmuş ve doğurulmuş olanlar ilah olamazlar. Nasıl ki ikinci ayet ilk ayetin zorunlu bir sonucu ise bu ayette ikinci ayetin zorunlu bir sonucudur. Çünkü doğma ve doğurma özelliği ancak kendinden başkasına muhtaç olan varlıklara has bir özelliktir. Doğan ve doğuran varlıklar hem bir şeyin sonucu olur hem de başka bir şeyin sebebi. Şu halde sonuçlar hakiki anlamda hiçbir zaman sebeplere mal edilemezler. Zira sonucu doğurduğu zannedilen her bir sebep başka bir sebebin sonucudur. Bu ise kendisine izafe edilmek istenen özelliklerin onun malı ve zati bir özelliğinin olmadığına bir delildir. Yani sebepler aleminde yaşayan her bir varlığın kendisinde kendine mal edebileceği bir var etme gücü yoktur. Demek ki tekrar edelim, dünyada yaşayan, sebepler aleminde yaşayan hiçbir varlığın ne kendisini var etme gücü ne de bir başkasına var etme gücü veya kendisini bir başkasına mal etme gücü yoktur. Şu halde hem doğuran hem de doğrulan bir varlık asla ilah olamaz. Lem yelit ve lem yulet bize bunu veriyor, bu mesajı veriyor. Zira mutlak ve zati özelliklere sahip olan bir ilah, bütün bunların üstünde olandır, doğmayan ve doğurmayandır. Ayrıca doğan ve doğuran bir şeyin öncesi ve sonrası vardır. Doğmayan ve doğurmayan ise ne öncesi ne de sonrası vardır. O hem evveldir hem de ahirdir. Dolayısıyla zaman ve mekan onun elindedir. Bir diğer ifadeyle zaman ve mekan içinde belirli bir yeri ve ömrü olan, öncesi ve sonrası olan her şey varoluşunu, doğrudan doğruya ona, Allah'a borçludur. Zira her bir mevcudun varoluşu bütün kainata sözü geçer bir kudret ve bütün mahlukatın hareket ve düzenini bilecek bir ilmi gerektirmektedir. Yani sonsuz ilim sahibi olmayı gerektirmektedir. Doğan ve doğuran, yani cüz'i, sınırlı ve ölümlü olan şeylerin ise bu mutlak kudret ve ilmin sahibi olduğu düşünülemez. Bunların sahibi ancak ehadiyet ve samediyet sıfatlarının sahibi olan Allah'tır Celle Celaluhu. Kısacası lem yelit ve lem yulet lafzı doğan ve doğuran bütün sebepleri sonuç üzerinde hakiki tesir ve sebeplenme iddiasından azzetmekte ve her şeyin sebebi ve sonucu ile birlikte doğrudan doğruya onun Allah'ın eseri ve mülkünden ibaret olduğunu bilmeyi gerekli kılmaktadır. Sebeplere riayet etmeyi Allah emretmektedir. Bir işin olması için gereken sebeplere başvurmak, istenilen neticeyi icat için bir duadır. Sebeplerin bir araya getirilmesinin neticesinde yaratılması adına onların Allah'a bir çeşit dua ve talep etmeleri demektir. Mesela bir çekirdeğin filizini çıkarıp ağaç olması için sebeplere riayet edilerek su, hararet, ısı, toprak ve ziyanın, ışığın bir araya getirilmesi için bir duadır. Sebepler bu çekirdeği ağaç yap ya Halık'ımız ya Rabbimiz derler. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın kudretinin mucizelerinden olan ağaç, o şuursuz, o camit, o cansız basit maddelere havale edilemez. Havalesi muhaldir, imkansızdır. Demek sebeplerin bir araya gelmesi bir çeşit duadır. Yaratan Allah'tır. Sebeplere hakiki tesir vermek ise şirktir. Sebeplere hakiki tesir vermeme ise şirk kapılarını kapatma demektir. Şirk kapıları kapanınca tevhid ve ihlas kapısı ardına dek açılacaktır. Surenin son ayetinde ise değerli kardeşlerim Allah Celle Celaluhu kendisini bize velem yeküllehu küfven ahad, hiçbir şeyde onun dengi değildir şeklinde tanıtır. Nasıl ki ilk üç ayetin her biri bir öncekinin zorunlu sonucu ise dördüncü ayette üçüncünün zorunlu sonucudur. Ahad olan elbette samettir. Samet olan elbette doğmamış ve doğurmamış olandır. Doğmamış ve doğurulmamış olanın elbette eşi ve benzeri dengi yoktur. Başka bir ifadeyle yaratılan, yani öncesi ve sonrası olan yaratan cinsinden olamaz. Fani olan ezeli olanla aynı niteliği taşıyamaz.
Aciz olan, kadir olanın, gücü sonsuz olanın dengi olamaz. Bu son ayet bizi hallakiyet, yaratıcılık, mahlukiyet, kudret, aciziyet, rububiyet, ubudiyet ve malikiyet, memlukiyet, sahip olmak ve sahip olunan yani kölelik denklemini doğru kurmaya çağırır. Bu denklemi düzgün biçimde kurabilen bir insan artık hiçbir var yaratılana yaratan imiş gibi davranamaz, bakmaz. Hiçbir acize yaratılmış kula zati bir kudret sahibi gibi el açıp yalvarmaz, ondan medet dilemez. Kendisi gibi kul olan hiçbir kimseye Rab gibi teveccüh etmez, yönelmez. Başka birinin mülkü olan hiçbir şey üzerinde kendini hakiki malik ve efendi görme gibi bir yanlışa düşmez. Özetle ifade etmek gerekirse hallakiyet, yaratıcılık, kudret, sonsuz güç sahibi olmak, rububiyet, sonsuz terbiye edicilik ve malikiyet gibi bütün sıfatları yalnızca Yüce Allah'a verir ve yalnızca O'na kul olur. İhlas da bu değil midir? Hasılı bu kısacık sure başta Kur'an'ın zihinlerimizde yerleştirmek istediği tevhid gerçeğini olmak üzere bütün mesajlarını da özetleyen bir çekirdek sure olup bize tevhid ve ihlasın esasını ve ona ulaşmanın yollarını öğretmektedir. Cenab-ı Hak bizleri ihlas kuvvetine sarılarak, ihlaslı müminler olarak sırat-ı müstakime kavuşup kendi rızasına nail olan kullarından eylesin. İhdina sıratal müstakim, sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.